Hepinize selam. 19 Mart günü uzun zamandır ulaşmadığım bir çalışma saatine ulaştım. 11 saat 35 dakika çalıştım. Ama verim olarak çok da verimli değildi. Uykusuz geçen bir gündü. Çok da iyi. Ben bu puanlamaları odaklanma seviyeme göre veriyorum. 10 üzerinden 2'lik bir gündü odaklanma olarak. Neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Üçgende alanı bitirdim ama yapamadığım şöyle gördüğünüz gibi bazı, mesela şu soruyu yapamamışım. Yapamadığım bazı sorular var. Bu sorulara şimdilik bakmadım. Şöyle aslında yapmaya çalıştım ama yapamadım. Çözümüne bakmadım. 2 gün sonra bunların çözümünü tekrardan uğraşacağım. Daha böyle kafamın daha iyi çalıştığını düşündüğüm bir gün buradaki yapamadığım sorulara tekrardan bakacağım. Eğer o zaman da yapamazsam, ki bazen yapabiliyorum, o zaman da yapamazsam Mert Hoca'nın videolarını açıp bu soruların olduğu çözüm kısmını açıp çözümlerini izleyeceğim. Böylece geriye sadece üçgenlerin bitmesi için bir tane konum kalıyor. O da açı kenar bağıntıları. Aynen, sadece bu konu kaldı. Daha sonra üçgenler bitiyor. Bir de ondan öncesinde şurada gördüğünüz gibi önceki sayfalarda üçgenin önceki konuları, mesela işte 30 60 90 üçgenidir veya eşlik benzerlik, o tip konulardan yapamadığım sorular var veya zor olduğunu düşündüğüm, iyi olduğunu düşündüğüm sorular var. Bunları buraya sayfa numarasını ve örnek numarasıyla beraber yazmıştım. Buradaki soruları yapmakla uğraştım. Onların da çözümünü izledim bugün. Bu şekilde bu çarpı attıklarım ise çözebildiğim sorular, çarpı atmadıklarım ise çözemediğim sorular. Bu şekilde bir sadece geometri çalıştığım bir gün geçirdim. Umarım her gün böyle yüksek saatler çalışabilirim. Bugün hiç Instagram'a girmedim. Hiç YouTube'da ders harici bir video izlemedim. Hiç dışarı çıkmadım. Aslında kendimi çok çok da zorlamadım ama tabii ki daha yüksek saatlerde çalışılabilirdi. Biraz daha zorlasaydım. Umarım her günümüz böyle verimli geçer. Görüşmek üzere.